Vallahi şimdi e, Millet İttifakı'ndan bir tanıdığımız Çetin Arık var. Çoğunu tanıyorum, biliyorum desem yalan olur.
Sedat Kılınç İYİ Parti.
Ee, AK Parti'den Nuriye Yılmaz'ı aday görmek isteriz. Çünkü neden? Biz baktık şöyle, en genç aday.
Partilerin milletvekili aday adayı listeleri netleşti. Siz hangi partiden kimi aday olarak görmek isterdiniz?
Ee, Ziraat, Kocaeli'den Ziraat Odası Başkanı Abdü, Abdurrahim Bey aday görmek, görmek isterdim. Ben AK Parti'den. Çiftçi için çalıştığınız çok iyi çalışıyor çiftçi için. Ee, bence hak ediyor diye düşünüyorum yani.
Vallahi şu anda ülkenin durumu belli. Hani doğru giden hiçbir şey yok. Çoğu şey yanlış gidiyor. Yani bir an önce bu düzen, yani siyasal anlamda bir şeylerin değişmesi lazım. Hani bu işin sağcı solcu diye bir kavramı kalmadı. İnsanlar kendi cebine bakıyor artık. Enflasyon, geçinmek gerçekten çok ciddi ve sıkıntılı bir durum. Yani o yüzden en azından bu düzenin, yani sistemin değişmesi lazım. Hani bunun karşısında kim var, kim olacak, onu da düşünmek lazım. Ama şunu da şöyle düşünmemek lazım. Ya bu gitsin de kim olursa olsun diye düşünürsek o da yanlış. Kimin daha güzel kadrosu varsa, ekibi daha güzelse ona oy vereceğim düşünüyorum. Ben Kemal Kılıçdaroğlu'nu deneyeceğim bu seçimde. Ve herhalde açık arada kazanacak. Vallahi Kayseri'de birazcık gözünün önüne baksın artık ben. Vallahi şimdi e, Millet İttifakı'ndan bir tanıdığımız Çetin Arık var. Çoğunu tanıyorum, biliyorum desem yalan olur. Hani herhalde o birinci sırayı alır. Ama ne kadar başarılı, ne kadar başarısız bir dahaki dönemde görüşür. Ama herhalde Cumhur İttifakı'nın bütün bileşenleri kayboldu herhalde. Bütün bakanlık olanın hiçbiri istememiş Kayseri'de. Bence isabetli olmuş. Güzel de bir şey olmuş.
Aday adayları da zaten e, Kayseri milletvekilleri adaylar olduğu için fark etmiyor. Zaten e, benim e, hanımın halasının oğlu da aday. Hasan Sarıçiçek, gazeteci. E, AK Parti'den milletvekili adayıdır. <clears throat> Aday aday oldu mu onu da bilmiyorum da aday yalnız. Yani şu anda AK Parti'nin, yani Cumhurbaşkanı, şu andaki Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ve milletvekilleriyle kazanmasını istiyorum.
Sedat Kılınç İYİ Parti. Valla sevdiğim bir tanıdığım olduğu için değerli bir insan. Bence devlete büyük bir katkı sağlayacağını düşünüyorum. İcraat aşamasında kendisi müteahhit olduğu için bu şehirlerdeki Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda belki ileride bir görev alabilir. Oradaki konut yapılaşmasında daha yeni konut projelerinde etkin olabilir. Daha güzel bina projeleri olabilir. Depreme dayanıklı binalar yapabilir diye düşünüyorum.
Milletvekili adaylarından ona yorum yapmayayım ama AK Parti. Tayyip Erdoğan görmek isterim. Çünkü memlekete çok faydalar oldu. Bu zamana kadar çok faydası oldu yani. Şu anda depremzedelerin nerede çok faydası oldu. Yani bundan daha iyi bir iktidar bulunmaz yani bence.
C H P'den görmek isterim. Mesela Sema Karaoğlu olabilir.
Yeni adaylardan başka e, Aşkın Genç olabilir, Niyazi Bey olabilir. Hepsi iyi arkadaşlar yani. Çünkü Türkiye'nin mevcut durumu belli. Türkiye büyük bir ekonomik kriz içerisinde. Hak, hukuk, adalet askıda. Hani bunların düzelmesi için, ülkenin geleceği için bunlara oyumu veririm.
C H P adayını görmek isterim tabii. Ya durum belli zaten. Ülke çok karışık. Düzelmesi lazım.
AK Parti. Ama şu an tanıdığım bildiğim bir adam yok da yani AK Parti'den görmek isterim. Ya şu an gelen yani adam çıktı resmen açıklama yapıyor. Ya yıkacağım. Selahattin Demirtaş'ı işten çıkaracağım. Abdullah Öcalan'ı bırakacağım. Yani verdikleri demeçler hep yani yıkıcı yakıcı. Ya en azından bu adam mesela bak deprem bölgesinde şu an yıkılan yerlerde tekrardan yeniden yapacağım diye bir insan umut veriyor. Ya kimse de bir Allah'ın kulu çıkıp da yapamazsın diyemiyor. Niye? Söz verdim sözünü yerine getiren bir lider istiyoruz biz. Tamam Kılıçdaroğlu deneyelim, deme, denemeyelim değil mi? Deneyelim ama adamdan kendini denetimle fırsat vermiyor ki. Niye vermiyor? Selahattin Demirtaş'a özgürlük veriyor. Abdullah Öcalan'a özgürlük veriyor. H D P ile masaya oturuyor. Böyle bir kişi görürse sen nasıl oy vereceksin ki? Nasıl oy vereceksin? Bir, bir, bir bana açıklasın bunun mantığını söylesin ki yani adam çocuk katili, P K K katili. Ha belli bir şey deneyelim. Deneyelim de adam daha denemeden kendini gösteriyor. Niye gösteriyor? Selahattin Demirtaş serbest bıraktıracağım. Abdullah Öcalan serbest bırakacak. İyi bırak. E biz ne yapalım?
Ee, AK Parti'den Nuriye Yılmaz'ı aday görmek isteriz. Çünkü neden? Biz baktık şöyle. En genç aday AK Parti'den. Şimdi en genç olduğu için şöyle bir şey bekliyoruz. Bütün gençleri, gençlere diyeyim ön ayak olmasını bekliyoruz. Gençlerimiz aktivitede çok çoklar. Nereye yönlendiğini bilmiyor gençlerimiz. Gençlere ön ayak olması için onu öneriyorum.